Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. eFootball Mobile Ligi'ne hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir prodüksiyonla beraber sizleri ağırlıyoruz. Kesinlikle bant yayın değildir. Öncelikle onu söyleyeyim. Abi sponsorlu mu diye. <laughs> Hayır kardeşim. <laughs> Asla yok öyle bir şey. Hayır, doğalında olan bir yayındır. Fazla bekletmeden hemen arkadaşlarımı davet edeyim. Yağmur Bulaş Dilaveroğlu. Yağmurcuğum hoş geldin. O zaman bir de Nesrin'i çağıralım. Nesrin'i. Nesrin'ciğim. Hoş geldin.
Selam Çağrı, hoş bulduk.
Ne haber?
İyiyim.
Evet arkadaşlar, futbol konuşulacaksa bu üçlü konuşacak. Ege Arseven'i alabilir miyim?
Hey.
Ege.
Esin?
Şöyle.
Ay.
Abi ne haber ya?
Kardeşim ne haber?
Yavrucuğum.
Bu saç bandanası.
Abi özel bir stille geleyim dedim.
Evet.
Nasıl? Yakışmış mı?
Güzel olmuş. Serseri stilin yakışmış.
Güzel.
Harbi mi?
Harbiden güzel olmuş.
Birazcık motosikletçi tarzı böyle.
Tamam, güzel.
Tamam.
Ve Joink'i de davet edelim. Kardeşim hoş geldin.
Selamlar.
Selam.
Selamlar, selamlar. Şimdi arkadaşlar olayı ben size anlatayım. Maçımıza geçmeden önce bir açma germeyle başlayalım mı?
Tamam.
Başlayalım abi.
Geç.
Allah. Nasıl yani?
Ha.
Herkes mi?
Açma germe yapalım birazcık. Evet, şöyle bir
Biz takımdaş mıyız?
Şey mi?
ısınma hareketleriyle başlayalım.
Neyse Ronaldinho gibi.
Başlayalım.
Bak şöyle. Jog.
Neyse Ronaldinho gibi.
Ha.
Şöyle.
Ha, ha.
Aa, komple.
Onu da mı yapacağız?
Gel gel.
Onu da mı yapacağız?
Evet.
Tamam, çok güzel.
Ya değmiyor mu? Tamam.
Tamam.
Çok güzel, maçlarımıza geçmeden biraz ısındıralım.
Teşekkür ediyoruz Ege Hocam bu arada.
Kafa şeyi, kafa şeyi.
Küçük bir koşu yapalım abi. Sıralı arkalı sıraya girelim.
Neyse gel.
Tek sıra.
Tek sıra bir koşu yapalım.
Takip edelim gel.
Ya bir ciddi mi?
Tamam. Gel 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 gel.
Koşu yapalım. Genişten alalım ama. Çok kısa koşmayalım.
Bak şöyle.
Genişteyim.
Al kan genişten al, genişten al.
Ama bak aramızdaki mesafe çok açıldı Nesrin'ciğim.
Hadi hadi hadi.
Bak çok yormadan.
Ya hızlı mı koşmam lazım?
Hayır, mesafe şey yapalım.
Bak şöyle bir
Tamam.
Ha, şunu yapalım.
anda bir anda bir anda. Bir anda bir anda.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
<laughs>
Birazcık böyle sınır koymadılar biliyor musun? Alver yapacağız. Biliyor musunuz nasıl alver yapıldığını?
Evet.
Nasıl?
Diplerden mi başlayalım bu arada? Egem, ha, gel.
Öyle değil mi abi?
Evet Egem öyle.
Tamam.
Gel.
Kim yapıyor?
Diplerden abi, diplerden.
Gel.
İki takım kaptanı sizsiniz.
Aldım, verdim, aldım, verdim, aldım, verdim, aldım, verdim, aldım, verdim,
Aldım.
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 Nasıl oluyor ya?
Kimi aldın?
Tamam ben Nesrin'i aldım.
Sağ ol.
Sağ ol.
Sağ ol.
<laughs>
Birazcık daha heyecanlanmanı beklerdim Nesin. Sağ ol.
Nesrin sen mutlu musun?
Çok mutluyum.
Hiç mutlu
Takım arkadaşına.
Evet mutluyum.
gözükmüyor abi.
Ege çok iyi bir oyuncudur. <laughs>
Tamam bir çek bakalım nasıl çekiyorsun mekik.
Tam mekik mi yarım mekik mi?
Full mü yarım mı? Nasıl
Ben
Karıştırma kızım ya.
istiyorsun?
<laughs> Ha?
<laughs>
Nasıl istiyorsun abi?
Full mekik.
full mü? Ben iki tane.
Harbi mi? 1, 2, 3.
Gel. Ama Ege'den
Oraya bakalım.
Helal olsun vallahi.
gaza geldim ben.
1. Siz de kalkın çay may bir şey koyun.
Benim bitti.
Çok iyi
Benden çıkmıyor bunlar.
Şaka yapıyorum.
yarışmaymış.
Tamam, geçmişi kapatalım abi.
Hep yeni bir sayfadayım şu an.
Güzel. Güzel başladınız maça. Güzel başladınız.
Güzel.
Aman dönmesin.
Egem sen bırak. Nesrin seni alalım buraya. Şu hulolop çevir.
Ama daha ben top değmedi.
Hulolop çevirme. Sen bırak, sen oynuyorsun kanka. Hulolop çevirelim 250 tane.
Neysin hadi Nesin.
Ha, kaç tane?
250 tane.
Burada mı çevireceğim tamam.
Abi. Evet. Başlayalım.
Oha.
Oha harbiden. Bayağı çeviriyormuşsun.
Bildiğin.
E tamam yes hadi çabuk devam.
Tamam, devam edebilirsin.
Edebilir miyim?
Devam edebilirsin.
Atamamış ki zaten.
Atamadım ki.
Atamadım. Allah Allah.
Gelmesin.
Baksana. Baksana.
Aldık onu, aldık onu.
Öpücük at.
Baksana.
Ve inanılmaz bir...
Baksana İrfan baksana.
Bu Oy!
Baksana. Varım burada abi.
Egem 10 numaraydı. Çok güzel gol yedin.
Oy helal Ege.
Kanka vallahi helal olsun. 1-0 inanılmaz bir gol oldu.
Ya.
<laughs>
Hangimiz?
Bırakalım.
Hep beraber.
Yağmur ve Nesin ikiniz de bırakın, topları alın.
İkimiz de mi?
3 tane gol atan başlar oyuna. İlk hanginiz gol
Hadi
Nasıl yani?
atarsa. Sen oraya koy, oraya değil kız, buraya atacaksın.
Yağmur.
Sen de buraya atacaksın.
Ha.
Çapraz çapraz Nesin.
Nasıl?
Bak sen buraya atıyorsun.
Üçüncüyü nereye koyacağım?
Sen oraya koy, çarpıya koy.
Çarpışırsak. Dur kız. Ama aynı anda başlamadık.
Oraya atıyorsun.
Bir.
Bravo bravo bir.
Hadi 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 hızlı attık.
Devam devam hızlı hızlı.
Attık.
Ha tamam.
Hızlı. Yağmur da boz bir şeyler yap.
Ya.
Ha ben buradayım.
Ya ben atamıyorum.
Direkt nasıl vurdun ya?
Sıkıntı yok. Olur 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 olur.
Çekil çekil.
Bravo Nesin.
Yes
Olur
2.
Bravo Nesin. Bir
olur.
Hızlı
tane kaldı.
Olur olur olur.
2'ye attı kız.
iki.
Olur. Güzel.
Ha sonunda.
Güzel.
2-2.
Hadi be.
Burada mıydı?
Atamayacak gibi Nesrin şimdi.
Dur neyse bir dakika.
Hocam oynamıyorum.
Sayılmıyor. Hayır sayılmıyor.
Niye?
İkiniz de şey, sen oynayabilirsin. Sen yanlış yerden attın. Tam üstüne atman lazım.
Nasıl?
Kız 3 tane gol attı be abi.
Ya Çağrı.
Ya sen de sus kardeşim. Yanlış yere koydu.
Ya ama
Evet sen başla. Sen son şutunu at oradan. Koy oraya
nasıl bu?
Ben atmaya devam ediyor muyum?
lütfen. Tam üstüne at. Sen yeter ya.
Bura okey mi Çağrı?
<laughs> Attın 3 tane attın sen yeter. At onu.
<laughs> Okey mi tamam.
Evet.
Ben atmadım ki sonuç.
Ya of.
Stüdyoyu kıracaksın. Prodüksiyonu kıracaksın. Tamam devam edebilirsin. Nesrin'cim çok sağ ol.
Hay Allah ya.
Sen bırakıyorsun abi. Sen devam et.
He bırakma.
Yağmur seni şöyle alalım. Hula hop.
Ege hadi
Hula hop
Abi kol.
atarsın.
mu? Hula hop mu artık neyse o.
Çağrı abi kolun.
Onu alalım.
Kolumda çevireyim mi? Çevirebiliyor muyum böyle?
Yo istersen yerde döndür.
Hadi Ege hızlan, bakma başka yere.
Yerde döndür istiyorsan.
Oluyor mu bu?
Hayır niye? Oğlum sence olabilir mi öyle bir şey ya?
Nasıl yapacağım?
Evet başlayalım.
Başlıyorum.
Hadi Ege gol at.
Atacağım bir dakika Nesin.
Oy nice.
Bir dakika timing tutmadım. 20 saniye çevirmen lazım.
Ya
Başla.
ama bak.
Ha helal.
Yapacağım.
Başla başla adamın bekliyor seni bekliyor. Gol yedi adam.
Lan başladım ya, daha ne kadar yapacağım?
20 saniye dedik ya. Şu altlarda da yapabilirsin aslında istesen.
Kaç oldu? Yapamıyorum. Sen sanki inadına yapıyormuş gibisin.
Evet 11 saniyedesin.
Yaptı yaptı helal. Ege hadi ikinci gol.
Maça başlasın.
Devam edelim. Devam. Durdu diyene kadar devam edeceğiz.
Ege nasıl başlanıyor?
Kardeşim bir pasa bas be.
Bu dokunamam. Yasak.
Olsun artık.
Tamam doğru geçebilirsin.
Niye oynayamadın Ege?
Kardeşim sen alabiliyorsun.
Alabiliyor muyum?
Aa gol attığın için pasa basmadı değil mi?
Teşekkür ederim.
Evet. Yıllarınızı verdiniz bu işe.
Ege bırak. Sen devam et abi.
Aa.
Neyse seni alalım.
Koştun.
Hadi bakalım.
Olsun yaparsın sen.
Hadi kaç tane kaç
Sektir.
Ay tüh kale vuruşunu kullanamıyorum ya.
tane?
Nesin?
Abi.
Abi evet
Kaç tane Çağrı, kaç
Hocam.
sektirelim.
tane?
20 saniye boyunca sektir. Ya kaç tane? 500 tane sektirebileceğim mi? Nesin zaten? O ne?
Hadi hadi kız hadi hadi.
Ayak böyle döndü.
Yaparsın ya.
<laughs>
Ama Nesrin'cim hadi
Bir dakika bu çok.
Oh.
yaparsın ya.
Nesrin. Ne yapıyorsun Nesrin?
Ay özür dilerim, özür dilerim.
Stüdyoyu kırdın ya. Tamam.
Özür dilerim.
Geç abi stüdyoyu kırdın ya. Para verildi.
Allah aşkına oynayayım be abi.
Topu niye?
Geç.
Yapma be. Sarı kart yedin kız.
Sarı kart yedi.
Sarı kart mı yedim?
E stüdyoyu kırdın Nesrin, bu adamlar bu kadar stüdyo yapmış. Egem bırak. Nesrin seni alalım.
Yine mi Ege bırakıyor?
Bırakayım mı gerçekten?
Evet evet bırak. Ne demek bırakayım gerçekten ya?
Ya of.
Vallahi da bıraktım ama ya.
Yok yok, al
Hayır
Bırak abi
sana sarı, al sana sarı,
hayır Çağrı, öyle bir
bırak.
al sana sarı, al sana sarı.
şey yok.
E tamam ben çıkayım o zaman abi,
Ama
Evet.
sen devam et
mahvolduk biz.
Yok abi ne?
yayına.
Ya böyle olmayacak. Bir şey söyleyeceğim.
3 tane 4 tane verdin.
Prodüksiyona ben söyleyeceğim. Abicim ben hakem değil miyim burada? Sen şimdi...
4 tane verdim 4.
Ne yapayım?
Tamam 250 tane top sektiriyorsunuz Nesrin.
Ya Çağrı yapma bana bunu.
Tamam gol mol at o zaman.
Hala nefes nefeseyim.
Kıza acı biraz ya.
Gol at. Topuğunla gol atıyorsun oraya.
Topuğumla mı? Şöyle mi?
Evet. Hayır hayır. Arkan dönük topuğunla. Arkanı dön. Heh. Evet. At.
Aa, direkten döndü.
Direkt. Çok güzel. Al bir daha at. Bir daha at. Oynamıyorsun ha şu anda.
Bakıyorum sadece duruma abi.
Bir daha alıyorum.
Ya yapma abi. Heh tamam ileri vurdum.
Hadi hadi.
Ay ay.
Atıyorsan at.
Ne atmıyorum ya. Fair play yapıyorum.
Hadi Nesin. Evet bu.
Yes!
Çok güzel. Bravo. Başlayabilirsin Egem. Ulan
Eyvallah.
Neh gel.
çok güzel challenge'lar. Attı mı gol?
Ben iyi gol atıyorum
Vallahi billahi.
Abi nasıl
herhalde.
Evet.
atamıyorsun ya? Ya markaya dedik abi. Johnny 2-1 yenecek dedi <laughs>
Yapma yapma be. Şöyle havadan göndersem bir tane.
Yes! Ne oldu?
Sen mi attın?
Evet. Aldım.
Helal Ege, helal.
2-1 Egem, Egem. Tebrik ediyorum seni kardeşim benim.
Bu be bu.
Her şeye rağmen.
Çok iyiydin be.
Haydi Nesrin haydi.
<laughs> Tam sen sus anladın.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
<laughs> Pardon.
Haydi Nesrin, haydi Nesrin, haydi.
Teşekkürler Ege.
Destek.
Oh! Yes!
Nesrin bırak, sen oynuyorsun.
Ya
Gel buraya.
Ya ama bana geçmiyor.
bırak.
Bırakır mısın lütfen? Niye ters kapatıyorsun?
Ya takım arkadaşıma destek oluyorum ya.
Şöyle dursun. Evet. Sen bana bir çay getirsen abiden.
Tamam.
Madem öyle.
Ege koşsana, niye koşmuyorsun?
Ne bileyim kız ya yani. Tertemiz
Oyuncular
<laughs> Teşekkür
demlendi.
Sen normalde kendin.
ederim.
Ağzınıza layık.
<laughs> Ya bak doğru.
Sen normalde kendin.
Hocam.
Çok teşekkür ederim Egem.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Eyvallah canımsın.
Ay canım çekti.
İçtikçe bizi hatırlayın.
Bir yudum da benim içesim geldi.
Nesin oyna oyna.
Şimdi iç bir yudum. Sağlık olsun. Evet.
Oh.
Oynadık oraya Yağmur, oynadık. Hemen iki
Oynadınız
Oynayamadım dur.
yaptık.
mı orayı?
Ege taktik ver.
Orayı oynadınız. Bırak Yağmur. Bırak sen oyna, golünü at.
Ha oyna bakalım şimdi orayı.
Allah.
Hula hoop'u alalım abi. 20 saniye çevirelim evet. Başla.
Atamadım.
Başla.
Esneklik kazanıyorum hemen.
Ya bak. Bunlar...
Evet.
Süreden gidiyor.
Biraz ama kendimizi verelim
Hocam kaç tane?
Biraz daha
lütfen.
Tamam,
şöyle yap.
Atamadım, atamadım.
hakkını verelim mi?
Kendimizi verelim.
Ege atamadım.
Oo güzel.
Nesin atarsın, kendine
Ha?
Güzel yap.
güven.
Bak bu iyiydi, bu iyiydi.
Güzel. At artık kız.
Attım.
Oh. Helal gol mü?
Çok uzağa gitti, atamamışım.
Tamam.
<laughs>
Tamam.
Alıyor muyum?
Alabilirsin.
Challenge'ımızı yaptık.
Alabilirsin.
Ay.
Vurdu. Bırak Nesrin. Bırak. Gel Ege.
Bırakayım mı?
Vurdu mu Nesrin? Birbiri mi vurdu? Evet. Ne yaptırsak?
Yo.
İpi alalım Egem.
Hadi
İpi al.
Yapma abi.
kaleci.
750 tane.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Ya of Ege hızlı yap ya şu işleri.
Nesin daha ip gelmedi. MLK misin hocam?
Ya Ege hızlı yap.
Tamam sen
Telefon
Hocam.
gol yemişsin.
kapandı.
Sen otur.
Tamam.
Sen otur.
Teşekkürler.
Sen maçlı, sen al. Bir tane vur kız.
Hocam bir süreyi kontrol edebilir miyiz?
Aa, gol attı.
Gol be, gol be.
Vallahi gol attı.
Gol be, busun be bu.
Süreyi kontrol ediyorum. 50 saniye olmuş. Niye söylemiyorsun kız? Hadi başla. Hiç haber vermiyor. Dalmışız. Kısa paslaşma.
Gel gel pas, birbirimize pas atacağız.
Şöyle, ne haber? Aldın, iyiyim. Senden ne haber?
Tamam.
Ben de iyiyim.
Ne haber Ege?
İyiyim, Nesin sen?
Tek top.
Ben de iyiyim.
Çok iyi vallahi, nasıl gidiyor?
Süper, yeniyoruz muyuz?
Vallahi yeniyoruz.
Ben çok kötü oynadım için özür dilerim.
Yağmur çok ağladı.
Yağmur iyi oynadı, ben kötü oynadım.
Join beceriksiz biraz.
Şuradan bastım.
Yes!
A1. Güzel. İkinciyi bakalım atabiliyor mu?
Aa!
Ay! Direkt.
Atamadı değil mi? Gol atamadı.
Yok, atamadı.
Yok olmadı.
Gözünü yüzünü kapat ellerini.
Evet.
Kapatamam, Dubai'yim ben.
Oh, yes!
Nasıl direkten dönebiliyor?
Geçebilir miyim hocam?
Kazanan takım şımarıklar. Ege ve Nesli.
Evet be! Yes be!
Ya Ege satsana. Aa!
Ay <laughs> pardon.
<laughs> Ciddi
Vallahi özür dilerim.
Şimdi bak.
Bilmiyorum.
Resmin bütününü görürsek eğer, bütünü görebiliyor musun resmin?
Evet, kesinlikle kesinlikle.
Bütününü görebiliyor musun Nesrin?
Gördüm bütününü. Dostluk kazandı. <laughs>
Kızın ezber cümleleri var ya, arka planda hazırda bekletiyor. Böyle.
Hayır, anlık geliyor.
YouTube'a sesleniyorum ha. YouTube'dan izleyen arkadaşım. Gelsene canlı yayınlara, bir girince alışıyorsun. İleri almaya çok alışmışsın sen. Hayatı anı yaşaman lazım. İleri ileri nereye kadar ileri ileri? Gel anı da yaşa yani. He, illa YouTube'dan izleyeceğim diyorsan oralara like'la. Bütün thumbs up'ların hepsine bas. Like gördüğün her yere bas.